Merhaba sevgili hanımlar. Lekeleriniz var, birçok şey kullandınız, geçmiyor. Nerede hata yaptığınızı ya da ne kullanmanız gerektiğini öğrenmek istiyorsunuz. Size leke hakkında bildiğim her şeyi ve uygulanabilecek bütün yöntemleri sırasıyla anlatacağım. Ama bütün bu işlemlere başlamadan önce kendinize şu 3 soruyu sormanız gerekiyor. Bu lekeler ne kadar zamandır var? Yani 2 yıldan eski ise kozmetikle artık açılamaz haldedir leke. 2. Cilt bakımının neresinde yanlış yaptım, eksik yaptım ki bu leke çıktı? 3. Daha önce ne kullandım da geçmedi? Çünkü bu 3 sorunun cevabı aslında sizin leke bakımınızda neyi yanlış yaptığınızı da gösteriyor. Lekeler her ne kadar doğum kontrol hapları sebebiyle hormonal olarak da olabilecekse de, her ne kadar genetik yatkınlığınız önemli olsa da esas UV ışınlarına temasınız dolayısıyla derinin oluşturduğu bir korunmadır. Pigmentlerin belirli bir yerde yoğunlaşmasıdır. Bunları dürten, yani lekenin en büyük düşmanı UV ışınlarıdır. Eğer lekeniz olmaya başladığından bu yana leke açma tedavisi yaparken kendinize SPF koruma kullanmadıysanız ve bunu gün içerisinde 2 saatte bir yenilemediyseniz zaten kremin bir suçu yoktur. Çünkü leke kremi açar, SPF koyulmasını engeller. Böylece beraber ikisi gittiği zaman leke yok olur. Ama sadece leke açıcı kremi kullanıp siz onu SPF'siz ortama teslim ederseniz leke gitgide koyulaşarak derine iner. İlk önce yapmanız gereken cildi temizlemek. Çünkü temizlenmemiş ciltte ürünler biliyorsunuz %100 emilmiyor. Temizledikten sonra leke açıcı serumu lokal olarak neresiyse uyguluyorsunuz. Emilmesi çok kısa sürer. Ardından leke açıcı kreminizi uyguluyorsunuz. Bunları sabah ve akşam yapıyoruz. Sadece sabah ya da akşam değil. Bundan sonra gündüzleri üzerine güneş koruması kullanıyorsunuz. İster losyon ya da krem olarak kullanın, ister sprey olarak kullanın, ister mineral pudra olarak da var. Yani içerisinde 30 SPF olan mineral pudralar var. Bunu 3 saat sonra tekrar yenilemeniz gerekiyor. Makyajınız var ve işte efendim çıkarıp bir daha süremem falan diyorsanız zaten öyle bir şeye gerek yok. Pudralardan ya da sprey SPF'lerden faydalanabilirsiniz. Diyelim ki kozmetiklerle açılmadı. Ne yapacaksınız? Eczaya gideceksiniz. Çünkü kozmetiklerin içerikleri hiçbir zaman eczadan daha kuvvetli olamaz. Yasalarca bu belirlenmiştir. Eczacının verdiği ürünle de açılmazsa bir dermatoloğa gideceksiniz. Ya kimyasal bir soyma yapacak ya lazerle soyacak. Eğer bu ikisi de kâr etmezse ardından TCA peeling denilen oldukça sert, agresif bir soyma yöntemi denenecek. Hangisini yaparsa yapsın hepsinde bu tedavi süresince ve tedavi bittikten sonra eğer güneş korumanızı bir gün bile aksatırsanız UV ışınları lekeyle temas ettiği an leke tekrar hortlayacaktır.
İşte böyle. Eğer bir sürü kozmetik kullandınız ve 2 yıllık lekeniz varsa, geçmiyorsa eczaya yöneleceksiniz. Eczayla da geçmediyse bir medikal estetik hekimine gidiyorsunuz. Kimyasal soyma yapacaktır.